Börek oluyor değil mi?
Evet. Koy. Ay gel. Al.
Evet, herkese hayırlı günler, hayırlı işler, bereketli günler dilerim.
Hadi gari.
Saç böreğine devam ediyoruz arkadaşlar. Canımız bir saç böreği çekti. Yapak edek yiyek dedik. Evet, bu millet nerede be? Canlı yayında kimse yok gene. Evet kaliteli arkadaşlarım, saç böreği yapıyoruz. Aynen. Saç böreklerimiz gördüğünüz gibi orada duruyor. Onlar bir de yağlanacaklar.
Bezeler.
Yanıyor yanıyor Gülseren. Evet kaliteli arkadaşlarım benim. Gördüğünüz gibi saç börek yola devam.
Gece, o bitmeyen gece. Her gece, her gece güne gebe. Her sabah uyanıp hasretinle.
Börek yapmak da bizim bir hobimiz olmaya başladı. Bazı arkadaşlar soruyor ki ne kadar çok börek yapıyorsunuz. Yapmak da ne yapalım ki başka?
Çünkü tadı güzel.
Evet, tadı güzel. Bir de yapılacak bir şey yok ki. Bunu biz bunu bir iş, iş maksadı olarak yapıyoruz. Yani canımız sıkıldığından iş arıyoruz kendimize.
Ama kim yapıyor? Ben.
Ama kim yapıyor? Aşçımız Gülseren Öncel yapıyor. Evet. Aşkım yapıyor. Seni çekti. <laughs>
Ver.
Evet benim kaliteli arkadaşlar. Nereye gittiniz lan siz?
Gel.
Yancağızıma gel.
Arkadaşlarını davet etsene. Hangisiydi o? Şu muydu? Hı. Hepsine bas böyle.
Of be, ablam sesine gel.
Hepsine.
Hızlı hızlı bas bas geç kızım.
Of ay belim.
Gördüğünüz gibi nasıl börek pişiriyorum ama o biçim.
Ne yapıyorum benim?
Görüyor musun?
Ne var?
Şunun unlarını bir alalım şöyle.
Ne yok?
Çok arkadaşım var ya.
Evet. Facebook arkadaşlarım çoktur. Berin Hanım.
Neden sadece bir kişi gördü?
Tam benim ya.
Hepsini gönder diye. Hepsini gönderiyorum bu arada. Yok yeter. Yeter mi bu kadar?
I love you mom.
Güller sararım.
Mami. Anne dedim baba, sen ne bakıyorsun?
En alttan gel bakalım. Soğuğa.
Aha. Adem Öncel seni kendisinin canlı videosunu izlemeye davet etti.
Et.
Biliyorum baba.
Az kalmış.
Spring Day.
Oy belim.
Güneştir şu aşkım sana. Elbette bakması çok zordur ama yüreğimde açan gülü
Şey ya böyle e, efektler.
Yok.
Koysa mıydım acaba?
Boşta açık ver istersen. Şunun altına.
Yüreğimde açan gülü soldurma.
Tamam iyi yeter.
Bendeki resimler sana.
Çevir onu çevir. Çevirerek de ters çevir.
Bana üstüne
Ha. Şimdi onu kaydır.
Böyle ters.
Kaydır öbür tarafa.
sonsuza kadar
Pişecek o da. Ha. Ver.
zarar yüreğimde açmış gülü soldurma. Sendeki
Biz bu işin imalatını, kalitesini hallederiz.
hislerim sonsuza
Adnan Öncel amcaoğlum hoş geldiniz. Nasılsınız?
yüreğimde açmış gülü soldurma.
Bugün de bir saç böreği yapalım dedik.
Kyber
Düştüm, etmiyorsun yardımda,
Ona onu ekliyorsun.
Sanki sen vardın da
O da görünecek kameradan.
Her tebessümümün
ardında
Kül oldum yandım
Davet gönderdim. Görmesi, kamera gelmesi için ama gelmedi galiba.
Boşta börekler bak.
Ben çok
Demir attım tek limanımsın. Uçurum son bir adımsın. Kalmayacak dedim Rabbim yalvarırım yanılsın. Yine yangınlar yine ben. Yine kalsan bul bir neden. Yine sarsan kollarına başkasını dilemem.
Bir düşün bir sen bir de ben. Yarına kalma yanıma kal, ben öderim bir bedel. Yine yangınlar yine ben. Yine kalsan bul bir neden. Yine sarsan kollarına başkasını dilemem. Yine duysan söylemeden. Bir düşün bir sen bir de ben. Yarına kalma yanıma kal, ben öderim bir bedel.
Sıcağa bak ya.
Ne?
Sıcak hava.
Düştüm, etmiyorsun yardım da. Sanki hep sen vardın da. Tüm acılarım gizli her tebessümümün ardında.
Vay.
Kül oldum yandım da, gül oldum soldum da.
Kim bu?
İnfazın yargımda, senin olsun kal kırma. Demir attığım tek limanımsın, uçuruma son bir adımsın.
Hoş geldin Barış.
Geldi ya.
Yine yangınlar yine ben. Yine kalsan bul bir neden. Yine sarsan kollarına başkasını dilemem. Söylemeden bir düşün. Yarına kalma yanıma kal, ben öderim bir bedel. Yine yangınlar yine ben. Yine kalsan bul bir neden. Yine sarsan kollarına başkasını dilemem.
Hey.
Yine duysan söylemeden.
Evet, saç böreklerimiz şu an.
Hadi ya.
Bütün arkadaşlarım davetlidir, gelebilir, yiyebilirler. Saç böreklerimiz pişiyor.
Ay gel şuna.
Bugün günümüz börekle geçiyor işte. Gördüğünüz gibi börek. Börek.
Hadi. Olmaz sana.
Ben bir çuval açayım ben.
Bana da getir.
Hayır.
Hadi.
Bende ninni var, olmaz.
Bir şey olmaz.
Ninni ninni.
Denize ay vurmuş bana ne? Gün doğmuş çiçek açmış bana ne? Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum gelme.
Elini başkası tutmuş bana ne? Gözlerine yabancı dalmış bana ne? Benim acım aşkımdan sana ne?
Bittin artık sen.
Yapma.
Hesabını Tanrı'ya ver. Bilmiyorum sensiz geçen bu kaçıncı günüm. Hepsini sevmiştim ben oysa göremedim.
Allah.
Evet, saç böreği yapıyoruz arkadaşlar. Bugün günümüzü saç böreğine verdik.
Önemli değil. Gece gündüz adını andım, duyamadım.
Yandı.
Gözlerin kör, dilin söylemez oldu bu sevgimi hak etmedi.
Yanan Allah görür.
Bir de ay doğmuş bana ne, gün doğmuş çiçek açmış bana ne, benim acım aşkımdan sana ne, İstemiyorum gelme. Elini başkası tutmuş bana ne, gözlerine yabancı dalmış bana ne, Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum gelme. Unuturum elbet, geri döneceğimi zannet. Ben de bittin artık sen. Hesabını Tanrı'ya ver. Unuturum elbet, geri döneceğimi zannet. Ben de bittin artık sen. Hesabını Tanrı'ya ver.
Uçtu.
O ne oluyor?
Gözlerin kör, dilin söylemez oldu bu sevgimi hak etmedi.
Ver.
Unuturum elbet, geri döneceğimi zannet. Ben de bittin artık sen.
Güzel.
Hesabını Tanrı'ya ver.
Mergut dayı hoş geldin. Nasılsın? Şefim nasılsın? Nasıl gidiyor? İbrahim nasıl gidiyor? Nasılsın? İyi misiniz gençler? Hala bugün börek yapalım dedik işte. Bir canlı yayın yapalım dedik. Canımız sıkılıyor, iş gücü yok. Ne yapak işte. Biz de böyle takılıyoruz işte, börek çörek.
Aşkın zehir olmuş bana, sevdan cehennem kalbin oldu ama
Sağ ol, sağ ol.
Böyle.
ömrüm deme ona. Yandım, yandım, yandım Allah'ım. Beni sana küstüren kadere ahım. Yar, yar, kaybım oldular. İhanetin mührü çözdü, hadi bana eyvallah.
Duydum ki bir yar olmuş sana, aşkın zehir olmuş bana. Sevdan cehennem, kalbin mesken oldu ama ömrüm deme ona.
Yandım, yandım, yandım.
Ay geçmiş bir şey. Bıçağı görmüyor musun? Bıçağın haline bak. Ver. Kaydır onu. Salla. Dökülme beri getir gel.
Aziz Allah.
Belim koptu.
Mergut dayı çalışıyor musun sen bir yerde? Otel ne zaman açılacak belli mi?
Haziran'a bak.
Mergut dayı sesimi alıyor mu? Oteller ne zaman açılacak bilgin var mı? Evde dura dura canımız sıkıldı ya. Deli tepek şeyler yapıp dururuz. Canlı yayın yapıp dururuz. Canımız sıkıldı ya. Pişen böreklerimiz burada.